C H P Arsuz Kadın Kolları Başkanı Leman Yılmaz, yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele ve Dayanışma Günü'nde kadınların şiddete, istismara, yoksulluğa, güvencesizliğe sıkıştırılmış hayatlar yaşadığına dikkat çekti. Kadınların yirmi beş Kasım'ın pandemi koşullarının gölgesinde karşılandığını ifade eden Yılmaz, bu dönemde sorunlarının daha da büyüdüğünü belirterek, kadınların kazanılmış haklarına göz diken iktidarın kadınları fıtrat ve kader arasına sıkıştırdığının altını çizdi.
Bir uçurumun dibinde bulundu. Kadınların baskıya karşı mücadelesini Mirabel kardeşleri yok ederek sindireceğini sanan diktatör, onların katliamının ardından patlayan ve ülkeyi saran öfkeli seliyle devrildi. Mirabel kardeşler, her yirmi beş Kasım'da kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele gününün dolayısıyla insan hakları ve demokrasi mücadelesinin sembolü oldular. Bütün dünyada kadınlar bu üç kız kardeşten aldığı mücadele bayrağını daha da ileri taşımanın inancı ve dayanışması içinde CEDAW'dan İstanbul Sözleşmesi'ne kadar önemli uluslararası anlaşmaların hayata geçirilmesini sağladı. Bu yıl yirmi beş Kasım'ı pandemi koşullarının gölgesinde karşılıyoruz. Ancak hepimiz biliyoruz ki ülkemizde kadına yönelik şiddet, ayrımcılık ve hak ihlalleri artarak devam ediyor. Kadınlar şiddete, istismara, yoksulluğa, güvencesizliğe, güvencesizliğe sıkıştırılmış hayatlar yaşıyor. Pandemi döneminde bu sorunların daha da büyümesi yetmezmiş gibi kazanılmış haklarımıza dahi göz diken kadınları fıtrat ve kader arasında sıkıştıran bir iktidarla mücadele ediyoruz. Kadınların kıyafetinden kaç çocuk doğuracağına, nafaka hakkından İstanbul Sözleşmesi'ne kadar uzanan ellere gereken cevabı her gün büyüttüğümüz örgütlü mücadelemiz ile veriyoruz. Vermeye de devam edeceğiz. Kadına yönelik şiddet politiktir diye haykırmayı sürdüreceğiz. Bizler Halide Edipler'den, Bahriye Üçoklar'dan, Türkan Saylanlar'dan aldığımız ilhamla kadınların demokrasi, eşitlik ve insan hakkı mücadelesini uluslararası dayanışma içinde sürdüreceğiz. Sokakları, meydanları, kampüsleri, fabrikaları, tarlaları terk etmeyeceğiz. Hayatı kurduğumuz her alanda sözümüzü çoğaltacağız. Siyaset yapmaktan da emeğimizin hakkını savunmaktan da vazgeçmeyeceğiz. Eşit, özgür ve demokratik bir gelecek biz kadınların ellerinde yükselecek. Yaşamın her köşesini sevgiyle, barışla, kardeşlikle, güvenli bir gelecekle donatacağız. El ele verip önce eril zihniyeti, sonra dünyayı değiştireceğiz. Cesaret biziz, aziz, azim biziz, emek biziz, biz kadınlarız, biz her iki kişiden biriyiz. Bu yirmi beş Kasım hepimize kardeşliğin, dayanışmanın, eşitliğin, mücadelenin ve kazanımların habercisi olsun. Eşitlik.